Kütahya'ya gidiyoruz. Kütahya Başkanı Cahit Özel bugün Ankara ziyaretleri vardı. Bakalım gelişmeler ne yönde? Başkanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar Levent Bey, iyi akşamlar Sedat Bey.
Başkanım yoldaydınız galiba en son.
Valla anca bir 15-20 dakika önce Kütahya'ya geldim.
Evet. Başkanım
Buyurun.
şimdi dünkü kararla ilgili bütün kulüp başkanlarının tepkisi var. Özellikle şampiyonluk potasındaki kulüp başkanlarının. Siz de bugün Ankara'da bir takım ziyaretlerde bulundunuz. Yani nasıl buluyorsunuz karar ve yeni gelişmelerle ilgili?
Şimdi kararın facia olduğunu bütün herkes zaten söylüyor.
Evet.
Hak edilmiş haklarımız var bizim. 4 maçımız var, birer puan var, ikişer puan var. Bize sormadan, yani Bal Ligi takımlarına sormadan, bölgesel amatör takımlarına sormadan bizim hakkımızda karar alıyorlar.
Evet.
Neye dayandırdıklarını, neye aldıklarını da çözemedik. Bu pandemi sürecinde bu konuda Türkiye'deki il takımlarını özellikle organize eden, bu raporları hazırlayan, adaletli bir şekilde işleme koyabilecek raporları hazırlayan da biziz.
Evet.
Ama bakıyorum ikinci ve üçüncü ligler bir kararlar alınıyor. Ertesi hafta yeniden değiştiriliyor. Kulüpler gidiyor, toplantı yapıyor. Biz derdimizi anlatacak insan bulamadık.
Evet.
Bugün meclise gittik. Meclis başkan vekillerimizle görüştük. Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkan yardımcılarıyla görüştük.
Evet.
Herkes hakkımızın yenildiğine, yineldiğine herkes hak veriyor. Herkes Nihat Bey'i aramak için koşturuyor, mücadele ediyor. Biz derdimizi anlatabilecek merci bulamıyoruz.
Evet.
Ali düşmez, Ali düşmez dediler. Ali Düşmez'in de kof olduğunu, boş olduğunu, fuzuli olduğunu anladık biz.
Evet.
Türkiye'deki bütün amatör kulüp başkanları olarak Ali Düşmez'in aslında getirdi getirdi, sözü geçmediği bir yerde ben elimden geleni yaptım deyip çekildiğini gördük.
Evet.
Ama bizim hakkımızı kim savunacak? Ben şimdi özellikle rica ediyorum. Bütün bu takımların taraftarları ne olurlar, ne olursunuz. Cumhurbaşkanı CİMER'e yazsınlar. Her tarafa yazsınlar. Biz de devlet düşmanı değiliz. Sokağa çıkacağız, cam kıracağız, araba yakacağız. Bu dertlerimiz yok. Ama hakkımızı arayacak bir yol bulmamız lazım. Allah razı olsun sizden. Herhalde belki de Türkiye'de teksiniz.
Çok sağ olun başkanım.
Amatörün sesi olarak verdiğiniz mücadeleyi hayranlıkla izliyorum. Hakikaten çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ben bütün kulüpler adına da teşekkür ederim.
Sizler de sağ olun başkanım.
Ama ben bu kararın mutlaka ve mutlaka döneceğine ve adaletin yerini bulacağına inanıyorum. Bu inancımı hiç yitirmedim.
Evet.
Sizin bugün milletvekilinizle görüştüm. Meclis başkan vekilinizle de görüştüm.
Evet, Süreyya Bey'le görüştünüz, evet.
Süreyya Bey'le de görüştüm. Onlar da inançlarını yitirmediler. Onlar da saldırıyorlar.
Evet.
Bütün şehrin bugün Edirne ile Tekirdağ milletvekilleri çıktı mecliste görüşme yaptılar, konuşma yaptılar.
Evet. Evet.
Keşke bütün illerin milletvekilleri çıkıp konuşabilseydi.
Evet.
Derdini anlatabilseydi. Bu iş siyaset işi değil, bu iş gönül işi.
Evet.
Bugün AK Parti olursunuz, bugün MHP'de olursunuz, bugün CHP'de olursunuz. Bu şehirlerin bir şehrin takımı bu. Siyasetin takımı değil takımlar.
Evet.
Herkesin koşturması lazım, herkesin mücadele etmesi lazım.
Evet başkanım. Başkanım inşallah bugün bayağı bir yoğun bir mesai yaptınız. Ankara'ya gittiniz. İşte yani yapılabilecek her şeyi yaptınız. Diğer kulüp başkanları da yapıyor. Diğer işte saydığınız milletvekilleri. Yani herkes bir gayret gösteriyor. Yani bütün kulüpler şu anda az önce işte Ceyhan'da bir protesto olmuş. Isparta'da pazar günü işte bir açıklama olacak. Yani Kütahya'da da tepkiler sert, konuşmalarınızdan anladım. İnşallah yani bu karardan bir an önce dönülür başkanım.
Biz kısmet olursa Levent Bey kardeşim, kısmet olursa pazartesi günü Nihat Özdemir'le bir randevu talep ediyoruz. Şimdi onun çalışmasını yapıyoruz.
Evet. Evet.
Bütün il takımları olarak gerekirse pazartesi günü Nihat Özdemir Bey'le gideceğiz, konuşacağız. Onların gözlerinin içine bakarak şunu soracağım. Bizim hakkımızı bize sormadan nasıl sattınız diye soracağım.
Evet. Haklısınız yani başkanım.
Gidin beton fabrikasında betonculuk yapın diyeceğim. Yani federasyon işini bilmiyorsanız, amatör takımları bilmiyorsanız, bal ligi takımlarını bilmiyorsanız bunların hakkında kararı da siz vermeyin kardeşim ya.
Evet. Evet.
Bilen adamlar versin ya. Var mı böyle bir dünya? Hayatında amatör maç seyretmemiş bir adam amatörler hakkında şehirlerin geleceğiyle oynuyorlar ya. Şehirlerin geleceğiyle oynuyorlar.
Evet. Çok doğru başkanım.
Sen ligleri tatil ediyorsunuz. Ondan sonra her şey düzelecek, düzelecek diyorsunuz. Hiçbir ilin kulüp başkanını adam yerine koymadan, fikrini almadan sen karar veriyorsun. Sen kimsin kardeşim ya?
Evet.
250 bin kişilik bir şehir Kütahya'ya. Sen Kütahya'nın hakkını nasıl kimseye sormadan verebiliyorsun? Isparta'nın hakkını Isparta halkına sormadan nasıl verebiliyorsun ya? Biz adaletsiz bir şey istemiyoruz. Oynayalım diyoruz. Takımlar bir puan öndeyse bir puan önde başlasınlar bu işe. Playoff yapalım dedik.
Evet.
Bunu kabul etmezsin. İkincileri üçüncüye çıkaralım dersin, bunu kabul etmezsin. Yani adamların söylediği ya düşündükleri şu. Siz kimsiniz kardeşim? Biz kararı kendimiz veriyoruz.
Evet.
Böyle bir dünya yok. Herkesten büyük Allah var. Ama bunun hesabında mutlaka mutlaka pazartesi toplantı yaptığımızda Nihat Özdemir'in gözlerinin içine baka baka bu hakaretlerin hepsini de söyleyeceğim. Bunu bütün illerin kulüp başkanları da bilsin. Hep beraber bağıracağız. Hakkımızı almak mecburiyetindeyiz, savunmak zorundayız.
Evet. Çok sağ olun başkanım. Eklemek istedikleriniz var mı son olarak?
Çok çok teşekkür ediyorum. Ne olursunuz sessiz kalmayın.
Evet.
Haklar gidiyor, paralar harcanıyor, emekler harcanıyor, hayaller harcanıyor. Siz devam edin, biz her türlü desteği vereceğiz.
Evet. Çok sağ olun başkanım. İyi akşamlar. Kütahya'ya sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
İyi akşamlar. Saygılar ve sevgiler bizden. Hayırlı akşamlar, hayırlı görevler. Sağ olun.